Rüyada kısa entari görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kısa entari görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kısa entari görmek. Kısa entari rüyada görülen kısa entari, rüya sahibinin kederden kurtulup sevinçli olmasına delalet eder. Çocuk bekleyen bir kimse, kısa entari giydiğini görse, doğacak çocuk kız olur. Çünkü kiliç kusanildiği zaman bu entari kilicin altında kalır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.